Arkadaşlar merhaba. 11 Haziran Çarşamba ABD Horseshoe Indianapolis'teyiz. 8 koşuluk bir program var. Birinci altılı ganyanın ilk ayağı 21.10'da. 3 yaşlı dişilere mahsus bir maiden koşu 1600 kumda start alacak. 43.520 dolar toplam ikramiyeli bir maiden koşu. Burada 3 numaralı Painted Desert son startında 1600 kumda ikinciliği olan Fernando de la Cruz'da start alacak olan 3 numaralı Painted Desert, 1 numaralı Clay Basket Santos Sanyur'la, o da son iki startında tabelada yer bulmuş bir isim. Ve 2 numaralı Acousticat Alberto Burgos'la bu koşuda şans verdiğim son isim. Bir isim daha eklerseniz son iki startında 1670 metre kum pistlerde ikincilikleri olan Orlando Mojica ile start alacak olan 4 numaralı Unkept Promises yazılabilir bu ayakta. İkinci koşu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1670 kumda bir şartlı koşu. 46.240 dolar toplam ikramiyeli 2 numaralı Freer Newton'la başlayacağız. Son startındaki satış koşusunu 8 boydan fazla bir farkla 1600 kumda 1.36.40'la kazanmış bir isim. 5 numaralı Rock Solo Evan Roman'la start alıyor. O da önceki favori olduğu startındaki satış koşusunu 1700 kumda 1.46.63'te yaklaşık bir boy farkla kazanmış. 6 numaralı Heavenville Eric Asmussen'le start alıyor. Steven Asmussen'in antrenörünün yaptığı bir isim. Üst grup koçlardan bu koşuya geliyor. 4 numaralı Right On Right On Fernando de la Cruz'la start alacak. Önceki startındaki satış koşusunu 1200 kumda 1.10.46 ile kazanmış ve 1 numaralı Truly Legit önceki startındaki şartlı koşuyu 1600 kumda 1.41.38 ile kazanan bir isim. Üçüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı 22.12'de start alacak. Üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bir maiden koşu 1600 çimde. 38.500 dolar toplam ikramiyeli bir maiden koşu. 9 numaralı Abra Abra ile başlayacağız. Evan Roman'la start alıyor. Son 6 startının tamamında tabelada yer bulmuş bir isim. Son startta bir ikinciliği var. 1700 metre çim pistten kuma alınan koşuda. 2 numaralı Java Difar aynı koşuda 5. oluyor son startında. Önceki startta bir üçüncülüğü var. 1670 metre çim pistten kuma alınan koşuda. Marcelino Pedroza Junior ile start alacak bugün. 8 numaralı One Final Santa Sanyur'la, 7 numaralı Tiny Express'te Rodney Prescott'la yazılabilir bu ayakta. İlave olarak 4 numaralı Tamarak Square'le ekürü olan 6 numaralı What You Wished Andreas Kale'yle ve yazmadığımız diğer 3 isim Seymo Seymo Jane Elliott, 5 numaralı Mabel Sue Jolene Alberto Burgos'la ve 1 numaralı Lily Rose Express Samuel Bermudez'le yazılıp bu ayak kapatılmasında fayda var.
Dördüncü koşu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1670 kumda bir şartlı koşu. 38 bin dolar toplam ikramiyeli bir şartlı koşu. 3 numaralı Little Jake ile başlayacağız. Son 4 startında uzun metre kum ve çim pistlerdeki yarışlarda hepsinde ikinci olmuş. Mitchell Murrill ile start alıyor bugün. 8 numaralı Looking for Glory önceki starttaki favori olduğu maiden koşuyu 1670 metre çim pistten kuma alınan yarışı burun farkıyla da olsa kazanmış. 10 numaralı Bold Spirit Emmanuel Esquivel ile start alıyor. O da önceki startındaki favori olduğu satış koşusunu 1600 kumda 1.38.90'la 12.5 boy farkla kazanmış. Bir de 7 numaralı Henry D. Hank Andreas Ulloa ile yazılabilir. Son startındaki maiden koşuyu 5 boy farklı 1200 kumda 1.11.59'da Playing the Angels'ın önünde kazanmış bir isim. Beşinci koşu bir satış koşusu. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1700'de start alacak. Burada da 12.500'lük bir satış koşusu. 23.800 dolar toplam ikramiyesi var. Üst grup koşulardan bu koşuya gelen 3 numaralı Chote Cupid yavrusu Felix Astudillo ile düşük kilosuyla koşuda şans verdiğim tek isim. 6. koşu 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1000 metre çim pistte bir şartlı koşu. 46.200 dolar, 240 dolar toplam ikramiyeli. 10 numarayla başlayacağız. Carolina Candy son startında bir ikinciliği var. 1200 kumda iki önceki startında da Tapeta pistte 1200 Tapeta'daki koşuyu 1.13.27 ile kazanmış bir isim. 3 numaralı Pondering Evan Roman'la start alıyor. Üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. 6 numaralı Bindi Reylo Gutierrez'de önceki startındaki favori olduğu maiden koşuyu 3 boy farkla 1200 Tapeta'da 1.12.50 ile kazanmış. 1 numaralı Classic Glory'de önceki startını yaklaşık 3 boy farklı satış koşusunu 1600 kumda şimdi düzeltiyorum 1.38.81 ile kazanmış bir isim. Ve 8 numaralı Beauty of the Nile Joseph Ramos'la bu ayakta şans verdiğim son isim. 7. koşu 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1200 kumda start alacak bir handikap koşu. 100 bin dolar toplam ikramiyeli bir handikap koşu. Dişilere mahsus 1 numaralı Miss Candela. Son starttaki handikap koşuyu 7 boydan fazla bir farkla 1100 kumda 1.03.95 ile Abel Cedillo ile kazanıyor. Bugün de aynı jokeyle start alıyor.
5 numaralı Hot Middles Hanan Dia ile start alacak. O da son iki startını 7.5 ve 5.5 boy farklarla yaklaşık favori olduğu koşuları 1100 kumda 1.03.42, 1.03.83'te kazanmış bir isim. 7 numaralı Vic Wet Hot Middles'ın kazandığı önceki startında bir ikinciliği var. Pardon, ondan önce de bir maiden koşuyu 1100 kumda 1.05.08'de kazanıyor. Favori olduğu son startında 2.5 boy farkla 1200 kumda 1.12 derecesiyle buradaki rakibi GeForce Jim'in önünde kazanmış. 4 numaralı GeForce Jim de Liquid VT'nin kazandığı koşuda ikinci oluyor. Önceki starttaki maiden koşuyu 1100 kumda 1.04.10'la kazanmış. 2 numaralı Elegant Justice ilave olarak eklenebilir. Bütçeniz müsaitse 3 grup koşulardan bu koşuya geliyor. Son 4 startında 1100 kumdaki şartlı koşuyu 1.04.37, 1200 kumdaki Black Type koşuyu da 1.11.74'lerle kazanmış. Son 4 startında favori çıkmış bir isim. Son koşu yine bir handikap koşu. 3 yaşlı İngilizlere mahsus 1200 kumda start alacak. Bu da 100 binlik bir handikap koşu. 1 numaralı Mondavila ile başlayacağız. Son 3 startında bir şartlı koşu ve handikap koşuyu 1100 kumda 1.05.21, 1.04.20'lerle kazanmış. 5 numaralı First Division'da son startında bir Black Type koşuda üçüncü oluyor. İki önceki startında baş farkıyla ikinci olduğu 1700 kumda bir satış koşusu var. 2 numaralı Sir Baji ile ekür olan 3 numaralı Vudaz var sırada. Vudaz'da Felix Astudillo ile start alacak. Aynı jokeyle favori olduğu son starttaki maiden koşuyu 1100 kumda 1.04.46 ile kazanmış. Bütçeniz müsaitse 6 numaralı Sleepy yazılabilir bu ayakta. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. Birinci koşu birinci altılı ganyan ilk ayağı 21.10'da start alıyor. 3 numaralı Painted Desert, 1 numaralı Clay Basket, 2 numaralı Acoustic ve 4 numaralı Up Kept Promises. İkinci koşu 2 numaralı Fear Newton, 5 numaralı Rock Solo, 6 numaralı Heaven Will, 4 numaralı Right On Right On ve 1 numaralı Truly Legit. Üçüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı 22.12'de start alacak. Kapattığımız ayak burası 9 numaralı Abra Abra, 2 numaralı Java Tifar, 8 numaralı One Final, 7 numaralı Tiny Express, 6 numaralı What You Wish, 4 numaralı Tamarak Suker'le Eküri, 3 numaralı Seymo Seymo, 5 numaralı Mabel Jolen ve 1 numaralı Lily Rose Express. Dördüncü koşu 3 numaralı Little Jake, 8 numaralı Looking for Glory, 10 numaralı Bold Spirit ve 7 numaralı Henry the Hang. Beşinci koşuda 3 numaralı Tuate tek gibi gözüküyor.
6. koşu 10 numaralı Caroline Candy, 3 numaralı Pondering, 6 numaralı Bindi, 1 numaralı Classic Clary ve 8 numaralı Beauty of the Nile. 7. koşu bir handikap koşu. 1 numaralı Miss Candela, 5 numaralı Hot Middles, 7 numaralı Wicked Wet, 4 numaralı GeForce Jimmy, 2 numaralı Elegant Justice. Son koşuda da 1 numaralı Mondavilla, 5 numaralı First Division, 3 numaralı Budaz, 2 numaralı Sir ile Eküri ve 6 numaralı Sleepy koşuda şans verdiğim isimler. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.